Kabuğunu da tekrar. Heh. <laughs> Aferin. Çok iyi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Bugün kek yapıyoruz.
Kek yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün kızlar mutfakta kek yapacağız. Beslenmeleri için okula hazırlık olsun diye.
Evet. Hem de kendimiz yapıyoruz.
Evet, kendi ellerimizle kek yapacağız. Beslenmemize hazır olacak değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
O zaman başlasın.
Başlayalım.
Kızlar şimdi bir kekin güzel olabilmesi için ne olması gerekir sizce?
Çocukların eli değmesin.
Çocukların elinin değmesi mi gerekir?
Evet.
Evet.
Ay, güzel cevaptı. Sevdim bunu. Şimdi kızlar malzemelerimizi herkes kendi önündeki malzemeleri bir saysın. Elif'ciğim söyle bakalım ne malzemen var senin önünde?
Un, yağ, şeker, süt.
Un. Evet. Süt. Evet. Sen de Ecem'cim ne var?
Ben de iki yumurta, kap, kabartma tozu iki tane, bir de e, kayısı, kuru, ka, kuru kayısı, e, bir de üzüm, kuru, kuru üzüm.
Evet. Evet. Kayısı, kuru kayısı. Kuru üzüm. Evet, biz e, kuru meyvelerden oluşan bir kek yapacağız şimdi arkadaşlar.
Evet.
Neyden başlıyoruz kızlar önce?
İlk
Sıra,
Yumurta.
yumurta.
sıralamayı biliyorsunuz. Hadi Ecem'cim kır bakalım yumurtaları kasenin içerisine.
Hmm, hiç de sevmem.
Evet, onun yumurtanın sıvısı akınca hoşlanmıyorlar.
Ben severim.
Hmm.
Kır iyice.
Kır bakayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kabuğunu da tekrar. Ha? <laughs> Kabuğunu da tekrar. Ha? <laughs> Kabuğunu tekrar o tabağın içine koy.
Ee.
Evet. Aferin. Ağaç yaşken eğilirmiş değil mi arkadaşlar? Siz de yardım ediyor musunuz annenize babanıza böyle yemekte?
Evet.
Yemek yaparken, ev işlerinde, sofra kurarken.
Hadi bakalım.
Aferin. Çok iyi.
Aa, göz, göz oldu.
Bakalım içerisinde kabuk kalmış mı ya? Yok galiba. Evet, güzel.
Anne sıra ne?
Beğendim.
Sıra neye koyuyoruz?
Sana peçete vereyim, dur anneciğim. Şimdi sıra neyde?
Çırpayım mı?
Çırp biraz. Ama sıra şekerde. Şekerle çırparsak daha güzel olur. Dur bakalım. Elif'ciğim şimdi şekeri koy içerisine.
Hepsini döküyorum.
Hepsini dök. Ondan sonra da çırp bakalım. Bir bardak şekerimizi de koyduk. Elif'ciğim karıştırsın. Hadi çırptım çırptım karıştırdım.
Çırptım çırptım karıştırdım.
Bakalım kekimiz nasıl güzel olacak.
Hamur gibi oldu.
Çırp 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 Elif'ciğim çırp. Evet, ne kadar güzel çırpılırsa çok eğme sen. Eğme bak çok şey duruyor.
Dökülebilir.
Dökülebilir. Ne kadar çırpılırsa o kadar güzel olur şimdi. Yumurtamız güzel köpüklenir.
Şimdi e, yağ, yağı dökelim mi?
Kekimiz de güzel kabarır. Biraz daha çırpılması lazım. O şekerlerin böyle erimesi lazım onun içerisinde.
Ben eritemiyorum, kolum ağrıdı.
Kolun mu ağrıdı? Tamam, destek ekip geliyor şimdi.
Allah şu tutar mısın?
Evet. Arkadaşlar bakın güzelce köpüklendi şekerimiz ve yumurtamız. Şimdi sırada ne var? Kızlar, yağımızı dökelim.
Yağ.
Zeytinyağı ve sıvı yağımız.
Ay abla dökecektim.
Hadi bakalım Elif'cim. Güzelce dök hepsini. Ecem de karıştırsın bir güzel.
İçi görünüyor.
Evet, yağlar üste çıktı. Ne demişler? Yağ gibi üste çıkma diye boşa dememişler. Bugün atasözleri günümüz. Evet, sıra hangisinde kızlar?
Süt.
Süt.
Süt. Dök bakalım Elif'cim. Kasenin içerisine sütümüzü de dökelim.
Ay döktüm birazcık.
Döküldü mü? Döküyorsun, tamam.
Kokusuna bakayım.
Çırp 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 çırp. Evet, çok güzel kek olacak. Kızlarımın elinden kek arkadaşlar. Şimdi sıra neye geliyor?
Un.
Una geliyor artık. Katılaştırmamız lazım değil mi biz bu karışımı? Unumuzu da dökelim Elif'ciğim.
Yine mi hepsini?
Hepsini dökme. Bir onun yarısına kadar dök. Bardağın yarısına kadar bir dök. Dök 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 dök.
Ben dökeyim mi?
Hop, tamam. <laughs> Ablam karıştırsın şimdi. Karıştır karıştır karıştır.
Ay.
<laughs>
Hah.
Her şeyi de döküyoruz.
Evet. Karıştıralım güzelce. Çok güzel olacak. Elinize sağlık şimdiden kızlar. Afiyetle yersiniz artık beslenmenizde, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Elifciğim şimdi kalan unu da bir dök bakalım. Ondan sonra da şu kabartma tozuyla vanilyayı da dökelim. Dök bakalım. Evet. Ecem sen de şu pakettekileri dök de birlikte karıştır. Dök annem, ben az.
Bir tanesini de ben dökeceğim.
Hadi bir tanesini de sen dök.
Ben Elif'inkinin hiçbir şeyini dökmedim ben.
Ha? E sen de karıştırıyorsun ya aşkım. İki tane nasılsa dökün.
İlk önce ablam döksün.
Dök bakalım. İçine iyice dök.
Karıştırma ama. Şöyle yap.
Hı.
Ay. Nasıl uçtu?
Şöyle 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 yap kağıdı. Hı? Hepsi çıkar.
Böyle de yapabilirsin şöyle.
Tamam hadi Elif sen de dök hadi. Dök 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 dök. Tamam, karıştıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi unumuzu da ekledik ama biraz daha eklememiz gerekiyor sanırım. Elifciğim biraz daha un döker misin? Daha sıvı duruyor çünkü. Oraya değil, ablanın tabağına.
Hı?
Buraya.
Ablanın tabağına diyorum. Yarısını koy. Yarısını. Yavaş, tamam. Evet Ecem sen onu karıştır. Elif sen de hadi kalıbımızı bir yağla. Silikon kalıp ama ben yine de yağlıyorum arkadaşlar. Çünkü üzüm falan koyacağız ya, tabanına iniyor, yapışabiliyor bazen. Karıştırdın mı Ecem? Şey yap.
Karıştırdım.
Şimdi hadi meyvelerimizi de koyalım içine anneciğim.
Ben de bunu yağlıyorum.
Dökelim hepsini.
Dök bakalım hepsini. Kuru kayısılarımız. <laughs> Heh, bir sana bir tabağa, bir sana bir tabağa. <laughs> Üzümleri de dök.
Bir tane de ben yapacağım.
Dur kız, ben sana veririm, onun içinden alma.
Çabuk.
Şey, ablanınki masaya düşmüştü de oradan aldı anneciğim.
Karıştır, yavaş yavaş karıştır çünkü artık taşabilir. Fazla oldu ya kıvam. Evet arkadaşlar, şimdi bütün malzemelerimizi tabağımızın içerisine koyduk.
Koyduk.
Bir güzel de karıştırdık, değil mi?
Evet. Bunu, bunu, bunu da ben yağladım.
Ecem çok güzel karıştırdı. Elif Nisa da kabımızı yağladı. Şimdi arkadaşlar ee, kekimizi kabımızla buluşturacağız. Ondan sonra da fırına.
Evet. Evet.
Kaç dakika pişmesi lazım?
Hmm.
yüz seksen derecede kırk beş dakika kekimizi alt üst ayarında pişiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra kızlar şimdi kekimizi koyalım.
Evet.
Piştikten sonra görüşelim. Arkadaşlar kekimiz hazır. Tatam. Evet, kekin yanına ben bir de kestane pişirdim. Şimdi biz çok sıcak annem, yanarsın. Biz şimdi çay saatine geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın. Videomuzun burada sonuna geldik.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, tintine basmayı, like atmayı unutmayın
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
lütfen.
Hoş, hoşçakalın.
Hoşçakalın.